Sevgili izleyicilerimiz, Assuva Tekniği ikinci bölümünden sizlere Sapanca'dan sesleniyoruz. Sizlere kısaca hatırlatmak gerekirse Remzi Bey ve firmamızı bir kez daha sizlere tanıştırmak istiyoruz. Remzi Bey, öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, bizlerdeyiz. Tekrardan sizlere e, teşekkür ediyoruz bizleri ağırladığınız için.
Rica ederim.
Bugün burada ne yapacağız?
Bugün burada kendi üretmiş olduğumuz cihazların arazide kullanımını e, ve nasıl uygulandığını size kısaca göstermeye çalışacağız. E, alan tarama cihazlarımız var şu an yanımızda. Toprak altı görüntüleme cihazlarımız ve metal dedektörümüz ve alan tarama cihazlarımız var.
Peki e, hangi cihazlarımız vardı elinizde şu an?
E, şu anda termal çalışanlar var. E, termal görüntüleme hem bir alan tarama sayılıyor hem bir toprak altı görüntüleme. Hem doğal altın tespit edebiliyor. Suyun içerisindeki doğal altını tespit edebiliyor. Ve bin metre menzildeki e, gömülü bulunan e, ham ya da doğal altını bulabilmektedir.
Peki burada bunu uygulamalı bir şekilde gösterebileceğiz, öyle değil mi?
Tabii uygulama olarak burada gösterebilir size.
Peki. O zaman sevgili izleyicilerimiz, sizleri daha fazla merakta bırakmayalım. Sizleri küçük bir safariye çıkartmayı istiyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, safarimizin ilk görüntülerini sizlere ekranlarımıza getirmeye başladık. Remzi Bey, şu an ne yapıyoruz ve burada ne yapacağız?
Şu anda elimizde iki tane ürün var. Ee, benim elimdeki bulunan ürün hem bir alan tarama cihazı, aynı zamanda da termal görüntüleme cihazıdır. Isı farklılığıyla hem boşlukları, ham altını ya da doğal olan altını, işlemiş olan altını bulabilmektedir. Ee, Lina'nın elindeki e, cihaz da alan tarama cihazıdır. Ürün neye kalibre edilirse cihaz onu tespit etmektedir. Onu
Yani suyu, suyu kalibre ettiğimiz zaman suyu.
suyu bulur. Altını kalibre edersek altını, gümüşü kalibre edersek gümüşü bulabilir.
Peki elinizdeki cihaz?
Elimizdeki üründe genel arama yapar. Ee, bütün metalleri görüntüler. Kendi üzerindeki yazılımda biz orada altın, gümüş, bakır ne olduğunu rahatlıkla anlayabiliriz. Bize olan uzaklığını görebiliriz. Derinliğini görebiliriz.
Ekrana her şey yansıtıyor, öyle değil mi, ne oldu?
Şu an her şey yansıyor. Tarama bu biçimde gerçekleşiyor. Örneğin şu an Su ve çevresine bakıyorum. Saniyeler içerisinde bunu gerçekleştiriyor. Şu an ekrana yansıyor zaten.
Oradaki renkliler ne oluyor?
Buradaki renkler şöyle. E, burada ben kırmızı renkleri metalik renkler olarak seçtim. Mavi renkler su ve boşluk. Şu an tabii su olduğu için e, burada mavi veriyor. Bazı kısmı yerlerde sarılıklar görüyor. Bunlar da e, zaten değeri düşük olduğu için muhtemel demirli ya da teneke cisimler olması gerekiyor. Tabii su olduğu için atık mutlaka vardır. Burada mesela kıymetli bir şey görünmemekte.
Peki bunu da herhangi bir şey kalibre etmek gerekiyor mu?
Yok, bunu kalibre etmemize gerek yok. Bu ürünü direkt elimize alır almaz yazılımı başlatıyoruz ve otomatik olarak arıyoruz. Cihaz tuttuğum yönde hangi yöne tutarsam o yöne otomatik olarak arıyor. bin metre menzil, elli metre derinliğe kadar tarama yapabiliyor.
Peki nasıl algılıyor?
Şimdi bunda e, içinde elektronik komponent var. E, hassas termal sensörler var. Bunların üzerinde yazılımları var. Bu yazılımlar e, Bluetooth vasıtasıyla kablosuz bir biçimde tablete bağlanıyor. Yani kablosuz bir biçimde Bluetooth'la bağlanıyor. Bu yazılım üzerinden cihazdan aldığı datayı üç D görüntüye çeviriyor. Kısacası bu şekilde.
Peki bunun pil durumu nasıl?
Bunun pil durumu şöyle, lityum iyon bataryaya sahiptir. Sürekli, yani makine hiç kapatma, kapanmaksızın yetmiş saat çalışabilmektedir. Özel bir pildir bu. Hızlı bir şekilde şarj olur ve hiçbir zaman arazide bizi yarı yolda bırakmaz. Zaten tablet bilgisayarı, herhangi bir tablet bilgisayar kullanılabiliyor. Tablet bilgisayar bir buçuk saat şarjı gidebilmektedir. Ürünün zaten ana ünite göründüğü gibi taşınabilir, portatif. Üzerinde evet sağlam.
Şu mu?
Ee, orada sensörü vardır. Termal algılama sensörü vardır. Bu da dünyada bu iş üzerine tasarlanmış tek sensördür. Dünyada yani eşi ya da benzeri yoktur. Biz bunu Türkiye'de kendimiz Türk şartlarında üretip kendi mühendislerimiz sayesinde ürettik ve yerli imalatımızdır. Bu da e, çok yüksek hassasiyette bir termal sensördür. Yani elli metre derinliğe kadar ısı farklılığını ölçerek toprak altında neler olduğunu rahatlıkla anlamamızı sağlamaktadır. Ve bunun üzerinde de e, bilgisayar yazılımı da yine yerli bir yazılımımızdır. Kendi mühendislerimiz tarafından yazılmış bir yazılımdır. Türkçe, İngilizce, Arapça, İtalyanca gibi seçenekleri vardır. Yazılım kullanımı oldukça basit. Bütün her şey otomatiktir. Yani cihazı tek düğmeyle açarım, yazılımı başlatıp taramaya anında geçebilirim. Ayrımlı olarak doğrudan görebilirim. Bana olan uzaklığını doğrudan görebilirim.
Peki Remzi Bey, bunu kullanıcı yani kullan, kullandıktan sonra yani bunu yapmış olduğu görüntüleri kayıt edebiliyor mu? Tekrar izleyebiliyor mu?
Tabii bu görüntüleri kayıt edebilir. İstenildiğinde G P R S bağlantısıyla koordinatlayarak hani bize olan uzaklığını, işte bize olan derinliğini G P R S kaydı alabilmektedir. Bu kayıt da bilgisayarda zaten sınırsızdır. İstenildiği kadar kayıt alınabilir. Ama bu cihazın en büyük özelliklerinden biri şudur: canlı çekim. Yani tuttuğum alanı canlı bir şekilde tararım ve olay yerinde karar veririm. Tabii istediğimde de bunu kayıt edebilirim. Buradan ben bir hedef yakaladığımda bana olan uzaklığını görebilirim. Örneğin şuradaki görünmez olan e, demirli cismi buradan ben şu an tespit ediyorum. Bana olan uzaklığı altı metre seksen santim.
elli yedi santim derinlikte görünmekte. Ben bunun direkt üzerine doğru giderek zaten point diyebilirim. Yani doğrudan üzerine geçip burada olduğunu anlayabilirim.
Şu görüntüye ben bakabilir miyim bir daha? O bir demir, evet bir şey, şekil var ama.
Tabii görüntü. Evet. Evet, orada bir şekil var. O da muhtemelen çürümüş bir teneke, atık olabilir. Yani altı metre civarında uzaklığı var. elli yedi santimde derinliği var şu karşı kısımda. Onu da buradan evet rahat bir şekilde görünebiliyor.
Ya bu mucize, mucize bir şey bu.
Evet, anlaşılır bir biçimde görünüyor. Zaten buradan da gördüğünüz gibi ayrım skalasında değer veriyor. Bu değere göre de biz onun ne olduğunu çok rahatlıkla anlayabiliriz.
Peki kullanıcı bunu kullanırken yardımcı oluyor musunuz? Bir kitapçık ya da bir herhangi yönlendirme.
Şimdi şöyle, e, cihaz zaten satış e, öncesinde eğitim veriyoruz. Uygulamalı arazi eğitimi veriyoruz. Nasıl kullanacağına dair. Kullanıcının toplam bir saatlik bir eğitim alması onun için kafidir. Tabii aldıktan sonra da sorular olursa bizim e, beş ya da altı tane telefonla arayabilecekleri mühendislerimiz var. Onlardan arayıp bilgi alıp e, takıldıkları noktaları öğrenebilirler.
Peki geçici bir süre kullanmak istedikleri zaman bu ürünlere kiralama hizmeti veriyor musunuz?
Tabii istenildiğinde e, günlük ya da haftalık ya da daha uzun süre kiralayabilirler. E, bunların fiyatları da zaten ürünün özelliğine göre, modeline göre değişmektedir. İstenildiğinde kiralayabilirler. E, yine istediğin, istediklerinde de operatörle birlikte de kiralayabilirler. Yani bir operatör eşliğinde ruhsatlı sahalarını ya da tapulu sahalarını ya da jandarmadan izin almış sahalarını gidip tarattırabilirler.
Şu an Assuva Teknik'in geleceğini görüyoruz.
Evet.
Peki Nina'nın elindeki ürün hakkında biraz daha bilgilendirirsek.
Lina'nın evet tabii. Lina'nın elindeki cihaz e, A S V Proton Long L Z R alan tarama cihazıdır. Sesli ve ışıklı tepki vermektedir cihaz. Cihazı neye kalibre edersek cihaz onu bulur. Örneğin altına kalibre ettiysek altını bulur. Gümüşse gümüş, bakırsa bakır, suysa su. Hangi elementse bu cihaza tanıtılıyor ve tarıyor. Bunda da beş kilometre menzil, on beş metre derinlik vardır. Bunun kullanımı da oldukça rahattır. Yani altı buçuk yaşındaki çocuk bile rahatlıkla kullanıp cihazı tespit yapabilmektedir.
Nina bize biraz gösterir misin?
Evet, nasıl kullanıldığını,
Nasıl kullanılıyor?
evet, ses gelen bir yön olursa o yöne cihaz zaten herhangi metal tespit edilen bir yer varsa oradan ışıklı ve sesli, evet.
Ufaktan bir ses geliyor ama sanırım oradaki demiri az önceki...
Evet, oradaki kıymetsiz bir şey var. Onun da zaten kıymetsiz olduğunu anlıyoruz. Cihazı şu an kalibre etmedik. Genel arama yapıyor. Her şeyi bulur. Şu andaki gelen ses de zaten oradaki kıymetsiz metalin sesi. Ekranda da rakamla görünebiliyor. Ama tabii biz altına kalibre etseydik o e, demiri de görmeyecekti oradaki ya da çürümüş metali de görmeyecekti.
Nina, kullanımı kolay mı?
Hı hı. Evet.
Peki bir sonraki aşamada izleyicilerimize neyi gösterelim?
Bir sonraki aşamada ne?
Ya da hangi çalışmalarımızı gösterelim?
Hangi çalışmalarımız derken tabii ürünlerimizde sınır yok. Bizim birçok daha ürünlerimiz var. Yine geliştirdiğimiz yeni ürünlerimiz olacak. Onlarla birlikte de inşallah hazır olduğunuzda yine birlikte olacağız.
Bence biz biraz alan taraması yapalım.
Tamam, olur birlikte.
Ben gerçekten merak ettim. Şuradaki demiri daha çok merak ettim.
Yani oradakini ben size tekrar şimdi şu şekilde yine tutayım. Şu an görüyorsunuz altı metre muhtemelen şu ağacın olduğu kısım.
Evet.
O kısımda zaten eğri biçimde görünüyor. Yani şekilsiz bir şey. Muhtemelen ben bir çürümüş teneke olduğunu düşünüyorum. Demirli bir parça, ince bir parça.
Ben de bilmediğim için sopa gibi görüyorum ekranda ama tabii değerleri farklı, siz daha iyi biliyorsunuz.
Evet. Yani evet ince, yani zaten bir geometrik şekil olmadığı için şurada da gördüğünüz gibi değerler tutmuyor. Yani bakın, evet gördüğünüz gibi değer tutmuyor.
Hı hı.
Bu değer zaten burada beş yüzü aşmadığı için biz burada herhangi bir e, kıymetli metal olduğunu düşünmeyiz. Bu şekilde. Evet, genelde şu tarafı da bir tekrar tarayalım. Evet, şurada da yine bakın bir geometriye yakın bir şekil çıktı ama değer tabii düşük. Burada da muhtemelen atık bir bakır parçası var. Evet, şu kenarda. Bize olan uzaklığı da şu anda sekiz buçuk metre civarında. bir metre derinlikte bu da. Şu an görünüyor. Muhtemel o da atık bir bakır parçasıdır.
Ya çok merak uyandıran bir cihaz bu.
Evet, evet. Yani bu şekilde gayet rahat. Hani bırakıyorum, tekrar başlıyorum. Yani serbest mod. İstediğim yere bakarım. Yani belli bir şeye uymak zorunda değilim. Ben nereye tutarsam makinem bana orayı gösterir. Suyun içine tutarsam suyu, karşıya tutarsam karşıyı, daha uzağa tutarsam uzağa görebilirim. Araç hareket halindeyken de kullanabiliyoruz biz bu ürünü. Ondan da biraz bahsedeyim size. Araç hareket halinde çalışırken, giderken camdan cihazımı ben bu şekilde çıkarıp işte yandaki, yolun yanındaki yerleri tarayarak gidebilirim. Arabanın hızı ne olursa olsun. Bu cihazda şöyle bir özellik de vardır. Yaklaşık beş bin, e, beş bin fitten de e, helikopter ya da uçakta hızı önemli değil. Aşağıya doğru süratle aşağıda tarama yapılabiliyor. Ama tabii bu tarama uçakta yapılırken G P S koordinatları açılmalı. Çünkü çok hızlı gidildiği için noktalamada yapmakta zorlanılır. G P S bağlantısıyla da uçakta ya da helikopterde de tarama yapabilmektedir cihazımız.
Yani. Ben çok merak ettim Remzi Bey.
Evet.
Ben kullanabilir miyim bunu?
Tabii ki rahatlıkla tablet tamam alayım.
Ben size mikrofonu vereyim.
Şuradan
Şimdi bunu herhangi bir şeye basmama gerek var mı burada?
yok, herhangi bir şeye basmanıza gerek yok. Mesela tutun şuradaki, görüyorsunuz.
Peki görüntüleri büyütebiliyor muyuz yoksa yanına mı yaklaşmamız gerekiyor burada?
Görüntü yok, büyümez. Zaten şu an aslında yeterli büyüklükte ama istediğimizde stop deyip durdurduğumuzda istediğimizde zoomlayabiliriz onu. Ama şu an gördüğünüz gibi karşıdaki cisim rahat bir şekilde görünüyor.
Şimdi sudaki renk farklı, topraktaki renk biraz daha farklı oluyor.
Tabii toprak yeşil, tabii termalle alakalı.
O da termalle mi alakalı oluyor?
Isı farklılığıyla ölçüyor. Ve bu ısı farklılığı da oldukça hassas. Evet bakın mesela, evet taş daha farklı.
Taş daha farklı.
Yani yeşil griye yakın tonlar çıkıyor. Bu renkler de değişebilir tabii ki.
Çok renk var ama burada şu an.
Evet, burada birçok renk var. Her rengin bir karşılığı var. Mesela su şu an direkt doğrudan suyu gördüğü için mavi atmış.
Sevgili izleyicilerimiz, ben şu an herhangi bir eğitim almadım. Ee, eğitimini almadığım halde birçok farklı renk tonu burada görebiliyorum. E tabi bunların hepsinin ayrı bir anlamı var. Hani e, taşın olsun, suyun olsun, demir olsun. Bana da bir eğitim verirsiniz artık bununla ilgili.
Tabii veririz. Buradaki rakamlar zaten onun ne olduğunu anlatıyor. Eğer buradaki rakam beş yüzü aşarsa orada biz kıymetli bir metal olduğunu rahatlıkla anlayabiliriz. Gördüğünüz gibi aşmıyor. Sıfır.
Ya da eksi on beş arasında hareket ediyor. O da onun demir olduğundan dolayı kaynaklanmaktadır. Evet, daha karşıya tuttuğunuz zaman görüyor. Mesela şu anda bakın ekranın üst kısmına kaldığınız zaman sekiz yüz metre menzili görüyor. Yani tuttuğum yerin evet sekiz yüz, evet.
Evet, uzatıyor şu an. Kaldırdıkça uzatıyor. Dağın yukarısından aldıkça mesafe yükseliyor.
Şu an bin metre menzilde. bin metre menzili istediğiniz anda tarayabilirsiniz. Herhangi metal varsa ya da boşluk varsa görünebilir.
Remzi, bu mucize.
Evet.
Ya bunu zaten hani e, merak eden izleyicilerimiz zaten bu ürünü hani benim gibi evine aldıklarında bırakabileceklerini sanmıyorum.
Hı hı. Evet.
Bir de şu renklerin anlamını bilmiş olsaydım daha iyi olabilirdi aslında.
Renklerin anlamı aynen. Ya şimdi burada renkler seçiliyor. Metal renkleri için biz evet.
Ben size vereyim, yoksa ben bunu bırakamayacağım elimden.
<laughs> Metal renkleri için biz burada şu an kırmızıyı belirlemiş durumdayız. Ee, boşluk ve su için mavi, toprak için yeşil, daha sert kayalar için de gri tonlarını biz belirledik burada. Bu renk seçeneği seçilebilir. yirmi sekiz silsile şeklinde ayarlanabiliyor. Kullanıcı kendine hangisi hoşuna giderse onu kullanabilir. O renkleri seçebilir bu cihazda.
Sevgili izleyicilerimiz, ben söyleyecek bir şey bulamıyorum. Hani ilk defa ben bunu kullandım. Şaşkınlığından dolayı kusuruma bakmayın. Ee, ürün hakkında çok bir şey bilmememe rağmen birçok renk, renk, renk tonlarından, renk e, durumlarından hani ne olduğunu Remzi Bey birebir kendisi söyle, söyleyebiliyor. Zaten bunu e, sahip olurken mutlaka sizlere eğitimini vereceğini zaten kendisi izah ediyor. Herhangi kullanma kılavuzu falan mutlaka vardır, öyle değil mi?
Tabii kullanma kılavuzu da var. Kullanma videoları da var. Zaten kullanıcıya veriyoruz biz. Onlar da zaten paketin içerisinde, özel çantasında hem kullanım videosu hem de Türkçe kullanım kılavuzu var. Aynı zamanda telefona destek de alabilirler sınırsız şekilde.
Bence biz biraz ürünlerimizle ilgili başka bir alan taraması yapalım.
Tamam, olur. Diğer ürünlerimize de başka alan taraması yapalım.
Sevgili seyircilerimiz, ikinci bölümümüze geçiyoruz şimdi.